Sevgili seyirciler, Denizli Cerrahi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Melek Çiçek Aydın Ege T V'ye özel açıklamalarda bulundu. Operatör Doktor Aydın, koronavirüs sürecinde hamileler için önerilerini paylaştı.
Dünyada ve Türkiye'de koronavirüs vaka sayısı her geçen gün artıyor. Salgınla mücadele ise devam ediyor. Bu süreçte hamileler virüsten nasıl korunacaklarını merak ediyor. Denizli Özel Cerrahi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Melek Çiçek Aydın Ege T V'ye konuştu. Bu sorunun yanıtını verdi.
Özellikle bu korona salgın döneminde e, hastalarımıza önemli tavsiyelerimiz olacak. Bilhassa gebelerimize rutinde takiplerine devam etmelerini kesinlikle öneriyoruz. Çünkü anne sağlığı çok önemli. E, ancak bu takip sürecinde onların sağlığını koruyabiliyoruz.
Operatör Doktor Aydın hamilelere önerilerde bulundu. Kalabalık ortamlardan uzak durulmalı, gebelik takipleri düzenli olarak yaptırılmalı, bu süreçte beslenmeye daha da dikkat edilmeli dedi.
E, salgın sürecinde evinde kalmakta olan gebelerimiz özellikle bol sıvı tüketmeliler, e, hijyenlerine dikkat etmeliler, C vitamininden zengin beslenmeliler. Eğer kalabalık ortamlara çıkacaklarsa mutlaka maske takmaları gerekmekte. E, eldiven kullanımını çok önermiyoruz ama gerekli durumlarda eldiven de kullanılabilir. Daha çok el hijyenine dikkat etmelerini, yanlarında e, el antiseptiği, kolonyalar gibi e, solüsyonlarla temizliklerine dikkat edebilirler. Bol sıvı tüketmeliler. Özellikle gebelik süresince evde kalacak gebelerimize hareketli olmalarını tavsiye edeceğim. Çünkü gebelik pıhtılaşmayı artıran bir durum. Hareketsiz kaldıklarında emboli atma durumu olacaktır. Bu nedenle bol sıvı tüketmeliler, hareket yapmalılar. Özellikle normal doğum doğuracak gebelerimiz doğumu kolaylaştıran egzersizler ve pilates yapabilirler. Bol sıvı tüketmeye ve hareket etmeye dikkat etmeleri gerekiyor. Bir şikayetleri olduğunda mutlaka uzman hekime başvurmalarını öneriyorum.